Onurcan, günün hisse analizinde ikinci hissemiz Akbank.
Evet, e, Akbank cephesinde bugün pozitif bir ayrışma eğilimi var. Yani bankacılık sektörüne kıyasla. İlk olarak bankacılık sektörüne bir bakalım. Hani burada e, bankalar arasında hani bugün gün içerisinde bankacılık sektöründe dalgalı bir seyir gördük endeksteki harekete paralel. Hani bugün biraz daha e, bankalarda, bazı bankalarda hani hafif satışlar var. Örneğin e, Garanti gibi, işte İş Bankası gibi özel kamu, e, özel bankalarda e, hafif alıcılı bir görünüm var ama Akbank bugün bankacılık tarafında en pozitif ayrışan hisse, yüzde ikinin üzerinde bir getirisi söz konusu. Hani bunun altındaki temel neden de Akbank e, bu sabah e, temettü kararını açıkladı. B D D K zaten bankalara hani belirli bir limite kadar temettü e, verilebileceğine dair hani bir tavsiye karar yayınlamıştı. Hani bunun önünü açmıştı. Diğer bankaların da zaten bu hususta temettü dağıtması bekleniyor. Bu sabah Akbank'tan bu haberi gördük. Hani brüt hisse başına brüt bir yetmiş bir nokta yetmiş üç T L e, temettü açıkladı Akbank. Yani bu kararın etkisiyle Akbank'ta bugün diğer banka hisselerine kıyasla, sektöre kıyasla biraz daha pozitif fiyatlama eğilimi görüyoruz. Son dönemde hissedeki sıkışıklık çok bariz bir şekilde belli zaten. Hani bu Ekim'den sonra yaşanan yükselişlere çektiğimiz Fibo seviyelerinin trend dönüş çizgisi on altı sıfır yedi. Hani bu çizgi etrafında dalgalanan bir görünüm söz konusuydu. Bugün yeniden hani bugün bir pozitif fiyatlama var ama kısa vadede ilk olarak bir on altı elli yedi, bu son dönemdeki dalgalanmadaki yüksek seviye on altı elli yedi ve yine elli günlük e, üstsel hareketli ortalaması on altı yetmiş sekizden geçiyor. Hani hissede kısa vadede bu seviyelerin bir aşılması lazım. Yani on altı elli yediyi ve devamında on altı yetmiş sekiz elli günlük ortalamayı aşabilirse o zaman on yedi otuz ikilere doğru bu Fibo seviyesi yüzde otuz sekiz nokta iki ve devamında on yedi doksan üçlere doğru bir hareket beklenebilir hissede. Ama dediğim gibi öncelikle e, bu bahsettiğim on altı elli yedi ve on altı yetmiş sekizin aşılması gerekiyor. E, bu seviyeler aşılmadan belki biraz daha dikkatli olmak lazım. Aksi takdirde bu seviyeler geçilemezse son dönemdeki bu dalgalı seyrin e, devamı beklenebilir. Bu sıkışma alanının devamı beklenebilir. Geçilirse de on yedi otuz iki, on yedi doksan üç ve on sekiz liralı seviyeler e, gündeme gelecektir. on altı, e, geri çekimlerde on altı sıfır yedi seviyesi izlediğimiz ilk destek noktası. Yani on altı sıfır yedi on altı bandı diyeyim. Bu seviye altında yine son dönemde test ettiği on beş seksen seviyesi var. Eğer on altı sıfır yedi, on altı, on beş seksen bunlar kısa vadeli e, e, yani, desteklerimiz. Bunların altına bir sarkma yaşanırsa da o durumda on beş elli bir, on beş yirmi altı, on dört seksen bir ve yine e, Şubat başında görmüş olduğu düşük seviye on dört otuz beş bu seviyelere kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Tabii bu hususta Borsa İstanbul'un genel yani fiyatlaması ve performansı da dediğimiz gibi önemli olacaktır. Eğer endekste satış baskısının arttığı bir fiyatlama yeniden yaşanırsa o durumda Akbank'ta da on beş seksen altında on beş elli bir, on beş yirmi altı, on dört seksen bir seviyeleri ve devamında on dört otuz beş seviyeleri gündeme gelebilir.
E, şöyle söyleyeyim, yani bizim araştırma birimimiz e, geçen hafta model portföy güncellemesinde Akbank'ı çıkarttı model portföyden. Yani hissede e, şey, o, e, bu biraz daha ilerleyen sürece dair beklentilerden. Çünkü hani bir mevduat artışı var T L yüzde altmış kriteri tutturabilmek için. Bir marjlarda bu yıl zaten bir zayıflama olacak. Geçen yıl güçlü bir e, kar vardı bankalarda, tarihi hani kar rakamları gördük konjonktürün de etkisiyle birlikte. Ama şu an için biraz daha mevduat faizlerinin yükselmesi kar marjlarını baskılayacak. Hani geçen yıla kıyasla marjlarda biraz daha baskılanmanın, karların zayıfladığı bir yıl geçirecek bankacılık sektörü. Yine atılan işte belli başlı tedbirler oluyor, makro ihtiyat tedbirleri oluyor. Bunların da yine marjlar üzerinde baskıları olabiliyor. Yani o belirsizlikler nedeniyle Akbank'ı uzun hani orta vadeli e, olarak e, model portföyden çıkarttı araştırma birimimiz. Hani kısa vadeli teknik olarak bu seviyeler takip edilebilir. E, yani bankacılık sektörünü çok hani uzun süre alıp tutmak açısından e, biraz riskli olabilir. Çünkü hani olası bir endeks zayıflamasında bankacılık sektörü de yine burada e, zayıflayan sektörler arasında bu beklentilerden de dolayı başı çekebilir. O hususta dikkatli olmak lazım. Ama teknik olarak e, dediğim gibi on altı yetmiş sekiz aşılırsa e, teknik açıdan yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenebilir diye değerlendiriyorum Akbank cephesinde.
Peki, böylelikle günün hisse analizi yayınlarımızın da sonuna geldik. Çok teşekkürler Onurcan, değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum herkese.
Yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın.